Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane mobil oyunu buldum arkadaşlar. Bu mobil oyunu Türk yapımı arkadaşlar. Bir de şöyle yani güzel mobil arkadaşlar bir de. Arkadaşlar oyunumuz bu. Arkadaşlar oyunumuz güzel. Bakın şöyle bir sürü araba var. Mesela Polo var. Golf'muş arkadaşlar. Şurada özellikle bakın orada da Honda var. Bu da Honda. Bu da bilmiyorum. Bu BMW. Bu da bilmiyorum. Nissan'mış. Transit var arkadaşlar. Böyle bakıyorsun. Zaten bu da Honda. Bu da güzel. Sanırım en son araba Kartal SLK'si de varmış. Aa, bu da güzel. En son araba ne? En son araba buymuş arkadaşlar. Porsche. Güzel. Neyse biz Tofaş arkadaşlar bizim. Ben bu sesi birazcık kapatayım. Geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sesi kapattım ve geldim. Şimdi bakın şuraya araba kısmına basınca burada arabayı yani yapabiliyorsunuz. Mesela şurada plaka var. Plakayı girelim. Mesela ben plakamı şu yapmak istiyorum. Bakın şöyle 35 diyelim. Arkadaşlar yani bu plaka isteğe bağlı. Ben böyle rastgele bir şey yazayım şöyle. Ne yazalım? 162 mi 3 mü olsun? 3 olsun hadi. Güzel oldu. Neyse arkadaşlar şöyle boyayabiliyormuşuz arabayı. Bakın. Bakın şurada da şey var. Böyle beyaz yapabiliyorsunuz, bir de siyah. Bence siyah kalsın. Siyah da güzel. Siz istediğiniz rengi, mesela şurada kaplamalar falan var. Bunlar da güzel. Şöyle jantlar var. Bu jant güzel bence. Ben bunu kullanacağım. Şuradan şey var. Bakın dur size daha net göstereyim şöyle. Bakın şu arka şey arkadaşlar bu ya. Hani indiriyoruz ya, kaldırıyoruz böyle. Bakın şöyle. Bu çok da basık olmasın. Fazla basık olunca da şey oluyor. Tampon yere çarpıyor. Neyse böyle iyi. Satın alalım. Bu ne? Kembermiş bu da. Bakın yapabiliyorsunuz böyle. Şunu da şöyle yapalım. İyi ya, böyle güzel. Bu offset. Ha, bu da dışarı şey yapıyor. Lan böyle kalsın bu da. Arkadaşlar şöyle siz daha da ekleme yapabilirsiniz. Ben böyle istiyorum. Böyle de güzel. Şöyle başla dediğimizde arkadaşlar şurada mission dediği yer arkadaşlar görevler. Şurada da free mode diyor. Ben free mode yapacağım. Nasıl mesela nerede istiyorsunuz diyor. Ben şehir olsun. Şöyle şehir arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyun tamamen Türk oyunu. Bakın. Grafikleri de ayarlayabiliyorsunuz mesela. Şurada radyo da var. İnternetli arkadaşlar. Neyse bakın. Şöyle ben sesi açayım arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar sesi açtım geldim. Abi şu sese bak ya. Oha çok iyi arkadaşlar, baksanıza. Burada turbo var.
Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Şöyle fren de var. <clears throat> Allah çarptı. Birazcık kasıyor ilkten. Neyse arkadaşlar, burada şey de var. Mesela şu M harfine basınca otomatik veya şey yapabiliyorsunuz. Otomatik veya şey manuel yapabiliyorsunuz. Şimdi bakın biz otomatik yapmadık, manuel yaptık. Böyle arkadaşlar. Bir de manuel olmasın, otomatik olsun. Şurada da arkadaşlar ok işareti var bir tane, bakın. Şunu görüyorsunuz mu? Ona basınca da arkadaşlar böyle bir dakika dursun, tamam. Bakın şeyleri açabiliyorsunuz böyle, kapakları. Mesela şöyle. Bakın. Kapat dediğimizde de kapatır zaten. Bakın. Hayır, kapat. Tamam. Bakın böyle daha iyi. Neyse şunu iç arkadaşlar, şurada iç kameralar da var. İç kamera şöyle, direksiyonumuz da şöyle dönüyor. Böyle var. Ondan sonra şöyle var. Uy abi bu daha güzel la. Bir de işte şu var. Bakın. Bizim normal oynadığımız. Şurada radyo da var dediğim gibi. İnternetle. Şurada şey var. Oyun içi. Şey yapabiliyorsunuz. Bakın. Ama bu oyun içi arkadaşlar. Gerçekte satın almak istiyorsanız zaten biz az önce aldığımız için kornamız da var. Stop ediyoruz arabayı. Bakın gitmiyor. Böyle de başlıyor. Şurada el freni var. Güzel. Öyle bir tur atalım. Çok iyi ya arkadaşlar. Yani çok iyi. Bak şurada da bir tane drift modu var bakın. Şurada kameranın altında arkadaşlar. Bakın yeşil yanıyor. O drift modu arkadaşlar. Şu an etkin. Şimdi etkin değil. Arkadaşlar bir de şeyli böyle. Mesela bakın size bir şey göstereceğim şimdi. Allah çok kötü. Arkadaşlar bir de şurada ayarlara basınca ayarlar arkadaşlar. Şuradaki bakın şunu görüyorsunuz mu? Onu arkadaşlar buton derseniz buton olur. Böyle değiştirebiliyorsunuz. Mesela ben buton oynayacağım. Bakın. Çok iyi ya. Arkadaşlar bir de şurada da mazot alma yeri var. Bakın şöyle böyle yapınca mazot alabiliyorsunuz. Bakın şurada aşağıda gözüküyor. Göstergenin altında mazot var. Şu an %100.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.